Herkese merhabalar. Dünya Tek Biz İkimiz kanalına hoş geldiniz. Ben Ala.
Ben Melis.
Ben Güngör.
Ben Menije.
Regl Talk serimizi çok özlediğinizi ve çok sevdiğinizi biliyoruz. Bu sefer yanımızda annelerimizi de getirdik. Size bu videomuzda muhteşem bir sürprizle geldik. Watsons'tan size bir sepet hazırladık. Detaylı tüm bilgileri açıklama kısmında bulabilirsiniz. İçinde en sevdiğimiz ürünlerle birlikte yepyeni molped Super Night var. Unutmadan söyleyeyim, molped Super Night'ı Watsons'larda bulabilirsiniz. Watsons sepetini kazanmanız için yapmanız gereken molped Dünya Tek Biz İkimiz Instagram sayfasındaki videomuzun altına üç arkadaşınızı etiketlemek ve açıklamadaki görevleri tamamlamak. Hazırsanız Regl Talks anneler ve kızları başlasın. <laughs>
İlk regl olduğumda annem mutfaktaydı o da. Eee, ondan öncesinde zaten böyle sohbetler dönüyordu artık. Sormaya başlamıştım anneme acaba ne zaman olacağım falan diye. Kendisi geç olduğunu söylemişti. Hani benim de genetik öyle olacağımı düşünmüştüm. Böyle çok korkuyordum aslında ama ilk böyle gördüğümde, eee, çok normal bir şeymiş gibi geldi. Çok sakin karşılamıştım. Annem de aynı şekilde yanına gidip söylemiştim. Hani endişelenmemem gerektiğini söyledi. Bir şekilde çaresini bulduk, hallettik.
Melis bana bunu ilk söylediğinde, e, benim de aynı duyguları yaşadığımı bahsettim ve bunu bütün kadınların yaşadığını anlattım ona. Tek düşüncem, e, böyle bir durumda çocuğumun yanında olmaktı. Ona bu konuda bu durumu nasıl atlatabileceğini anlatmaktı ve güzel bir şekilde atlattık kızımla o dönemi.
Benim aslında ilk deneyimim çok garipti çünkü ben regl olmak istiyordum zaten. Ve bir gün önce pet taktım. Bak nasıl gelmiş demek ki bana.
Hışır hışırdı.
Evet. <laughs>
Süperdi.
Bana demek ki hani şey, ben hissetmişim, kesinlikle fiziksel değil, hani spiritüel olarak diyorum. Hissetmişim, pedimi takmışım. Ertesi gün bir de ne göreyim?
Sen son üç aydır öyle dolaşıyordun ama.
Regliyim.
<laughs> Son üç ay boyunca.
<laughs> O kadar regl olmak istedim ki, çünkü çevremdeki herkes regl olmuştu ve ben hani boyum böyle mi kalacak? İşte hiç büyümeyecek miyim, ben büyümeyen biri miyim falan düşüncelerine kapılıp hani hiç regl olamayacağım sanıyordum. Sonra regl oldum. Sonra ama üç aydır çağırıyordum zaten hani o pedi oraya koyarak. <laughs>
Beklenti için.
Pedle dolaşıyordum sürekli, hiçbir şey yok ama. <laughs> Sonra regl oldum. Annem hiç şaşırmadı çünkü hani üç ay boyunca her gün bekliyorduk zaten. Regl olacağım olacağım. Annem yani biz genel olarak böyle her şeyi çok önden konuştuğumuz için ben hani Regl olayına aşırı ultra hazır olduğum için annem sadece o saatten sonra birazcık işte nasıl hissedeceğimle alakalı beni bilgilendirmişti. Ee, biraz işte duygusal e, değişimlerin olabilir, hormonal değişimlerin olabilir falan. Klasik anne, anne konuşmaları yaptı yani benimle. Hiç çok de, yani öyle enteresan bir hissim de olmadı. Oh, şimdi büyüdüm falan. <laughs> Yani ama tabii yani değişik bir his.
Şimdi büyüdüm.
Sen ne yaptın anne?
Ee, Ala ilk bana söylediği zaman e, zaten üç aydır o kadar hazırlıklıydık ki Ala'nın regl olacağına. <laughs> E, altında bir petle dolaşıyordu.
Bütün aile onu bekliyor.
Bu alerji olacak diye çok korktuğumuz dakikalardı. Nitekim oldu. Ee, bana söylediği zaman çok sevindik. Ee, bunun esasında çok önemli bir olay olduğunu, e, yeni bir evreye geçildiğini, bu evrede duygusal olarak ve fiziksel olarak bazı değişikliklere uğrayacağını, e, daha e, duygusal olacağını bu dönemde, e, daha dokunaklı şeylere üzüleceğini düşündük. Söyledim kendisine ama o kadar hazırlıklıydı ki ilk kendini bildiği günden beri regl olacağı günün geleceğini biliyordu. <laughs> Dolayısıyla konu hakkında baştan sona bütün bilgiye sahipti. Hah, oldum dedi ve konu kapandı bizim için.
Devam ettik.
Devam ettik hayatımıza.
Aynen. Bence en yakın arkadaş olabiliriz. Çünkü e, annemle yani hem e, benim özel hayatım tamamen annemin bilgisi dahilindedir ve e, iş hayatım da öyle şu anda artık. E, son zamanlarda birlikte de çalışıyoruz. O yüzden e, hiç böyle gizlimiz saklımız yok. Hiçbir zaman da olmadı bu arada. Yani ben belki babama çok yalan <laughs> söylemişimdir ama anneme hiç yalan söylemedim. Hep annem çünkü şey birazcık e, nasıl diyeyim, beni çok aslında hem serbest bıraktı ama ona her şeyi söyleyeceğimi bildiği için serbest bıraktı. O yüzden de e, çok böyle açık yani hani ben tehlike hissettiğim anda anneme yazardım. Ama annemin kızacağını bilsem mesela bu durumu ona söylemezdim. Yani birazcık aramızda öyle bir e, güven vardı. E, o yüzden şey e, en yakın arkadaşım diyebilirim.
Ben e, kızlarımın benim en yakın arkadaşım olduklarını düşünüyorum. Kuta, e, kuşak çatışması da asla yaşamadığımızı düşünüyorum. E, en küçük oldukları günden bugüne kadar e, her sırlarını bana söyleyebileceğini, her problemlerini beraber çözebileceğimizi ikisine de gayet iyi empoze ettiğimi düşünüyorum. E, beraber çalışıyoruz Ayla'yla. E, Dolayısıyla iş hayatı da özel hayatı da Ala'nın şöyle bir düşünce kafası vardır. Ne kadar büyük problemi olursa olsun bana anlattığında yüzde ellisinin gideceğini çok iyi bilir. Dolayısıyla bu da ona çok büyük bir rahatlık veriyor. Ala için de Tara için de aynı şeyi düşünüyorum. Hayır, biz jenerasyon farkımız yok ve en iyi arkadaş olduğumuza eminim.
Şimdi aslında başlarda, eee, bence yaşıyorduk. Çünkü annemin büyüdüğü aile yapısıyla birazcık daha alakalıydı bu durum. Ama, hani, böyle çok da sıkı bir aile yapısından bahsetmiyorum ama, hani, yine böyle kuşak çatışması yaşayacağımız ufak durumlar oluyordu ve ben başlarda evet, anneme yalan söylüyordum. Eee, lise döneminde falan daha çok söylüyordum. Eee, çünkü böyle, ne bileyim, yaşadığım bir şeyi anlatmak, ya, utan utanç duyuyordum böyle, utanıyordum annemden. Çünkü, hani, benim için arkadaş değil, o anneydi. O tarz görüyordum ama, işte, sonradan birazcık büyüyünce, böyle o üniversite dönemine başladığımda onu komple yendim ve gerçekten, hani, yakın arkadaş olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü artık böyle hiçbir şeyimi anlatırken çekinmemeye başladım. Hatta kendisi de hâlâ söyler, "Ablan hiçbir şey anlatmaz, işte, eee, ablamı susturur falan, sus sen hiçbir şey anlatmazsın hiçbir zaman, işte, Melis hep anlatır." falan der. O yüzden böyle ne işim ol yani işim olursa da, işte, aşk hayatımla alakalı, her şeyle alakalı direkt hemen annemi ararım yani. Anlatırım zaten, dayanamam yani söylemeden. Öyle direkt söylerim.
Bizim, eee, jenerasyonumuzla şimdiki jenerasyon tabii ki farklı ama, eee, Melis her şeyini bana söyler. Eee, hiçbir şeyini gizlemez. Çünkü benim ona hiçbir zarar vermeyeceğimi, kötülüğünü istemeyeceğimi bilir. Eee, bir anne karşılıksız seven, eee, tek kişidir bence. Çoğu şeyini bilirim ben onun.
En yakın arkadaş mıyız sence peki?
Evet, en yakın arkadaşımdır.
Ben senin en yakın arkadaşın mıyım?
Evet, <chuckles> benim en yakın arkadaşımdır çocuklarım kesinlikle.
Ablam.
Onlarla, onlarla paylaşırım her şeyimi.
<chuckles>
Ablam biraz daha kapalı kutudur sana göre. Sen daha açıksındır. Bunu da yine yanlış olmaz ama çoğu şeylerini bilirim ben çocuklarımın.
Ee, ben zaten bundan önce birkaç Regl Talks'ta da bulunmuş biri olarak hep aslında aynı şeyi söylüyorum. Bence yeni yeni, e, biraz sosyal medyanın hayatımıza böyle çok hızlı girmesiyle ve artık her şeyin konuşulabilmesiyle beraber, e, bir ara regli de çok konuşulmuştu. Bu işte pedlerin siyah poşette, e, gazete kağıdına sarılması durumu, e, oldukça rahatsız edici bir durum olduğunu önceki Regl Talks'larda söylemiştim sanıyorum. E, hala tabii ki Tamamıyla bitmiş değil. E, bu bir tabu varsa da bunu yıkmış değiliz henüz. Ama, e, aklı başında mantıklı olan her kadının aslında bunun, e, çok doğal, e, hormonal hatta olmadığı zaman bir problem teşkil ettiğini bilmesi gerekir. E, erkeklerin de bunu zamanla, yani çoğu şeyi aslında insan olarak, e, anlamakta biraz zaman gerektiği için erkeklerin de yaşamadıkları bir şey aslında, e, çok içselleştirmesi için biraz zamana ihtiyaçları olabilir. Bu her erkek için geçerli değil tabii ki, yine genellemeyeyim ama, e, bir tabuysa da zamanla tamamen yıkılmayacak bile olsa biz her zaman bunu, e, bu gibi yerlerde konuşup, e, bunun çok doğal ve konuşulmaktan, e, hiçbir zarara zarar gelmeyen bir şey olduğunu, bir konu olduğunu her zaman söyleyeceğiz.
Regli asla tabu olabilecek bir şey değil. E, bu doğanın e, dengesini sağlayan bir, e, bir şey. Dolayısıyla e, bunu asla tabu olarak nitelendirmek e, doğru değil. Evet, bunu açık açık ben regl oldum diye dolaşmak belki çok etik bir hareket olmayabilir. Ancak e, akışına bırakmak lazım ve hiçbir zaman içinde tabu olarak görmemek lazım. Benim fikrim budur.
Tabii ki de bir tabu olamaz. Eee, şu an hatta artık bence işte sosyal medya, Twitter sayesinde falan bunlar artık böyle konuşuldukça doğal bir konu haline gelmeye başladı iyice. Zaten çok doğal bir konu yani ama işte, eee, yani bazen bazı insanlar bunu böyle çok anormal, ayıp bir şey olduğunu düşünebiliyor. Lise döneminde bile hala hatta, eee, yani o zamanlar mesela erkeklerin yanında bize böyle pet dağıtıldığında falan herkes de böyle bir o falan böyle kızlar utanır falan, o petler direkt saklanır. Yani şu an düşününce tabii ki biraz büyüyünce diyorsun ki ne kadar saçma bir şeymiş, yani niye böyle yapmışlar? Eee, tabu olacak asla bir konu değil. Çok normal, çok doğal bir olay. Şu an en yakın erkek arkadaşlarıma bir durum olduğunda direkt söylüyorum. Regl oldum, tuvalete gitmem lazım falan. Her zaman da bence herkes böyle olmalı.
Bence de tabu değil tabii ki. Regl olmak bu bir yaratılışımızın gereği. Eee, fiziksel kendimizin istemediği ama oluyoruz işte, elimizde değil.
Ama oluyoruz işte. <laughs>
Doğanın kanunu.
<chuckles> Ama bu evet doğanın kanunu gerçekten. Tabu değil, kesinlikle tabu değil. Tabu olmaması gerek. Eee, çoğu yerde bunun, eee, ben eminim ki çoğu kadın, eee, bu gereksinimlerine, ihtiyaç duyduğu gereksinimlerine ulaşamıyor. Eee, herkes çok şanslı değil bu konuda. Bunun maddi manevi ne olursa olsun bir kadının, eee, ulaşabilmesi lazım böyle şeylere.
Temel ihtiyaç.
Kesinlikle bir tabu olduğunu düşünmüyorum. Bu bir evet, ge-, temel bir gereksinimdir, ihtiyaçtır bana göre.
Tabii.
Ee, tabii oldu. Bu genç kızlığın zaten en önemli kanunlarından bir tanesidir. Anne eşyası karıştırmak, onun makyaj malzemelerini kullanmak, kılık kıyafetini almak. Muhakkak yaptım. Hala da yapıyorum, annemin eşyalarını <laughs> karıştırıyorum. Benden sonra kızlarım da benim eşyalarımı karıştırıyor. Dolayısıyla bu tabiatıyla çok normal bir şey. Bütün jenerasyonlar bunu yapacaktır. Ben anneminkini karıştırdım. Benim çocuklarım da benimkileri karıştırıyor.
Yani ben tabii ki karıştırdım. Hep, e, halen karıştırıyorum. E, şey, yani diyorum ya ben size çok uzun bir süre pedle dolaştım. Hepsini annemden çalmıştım yani.
<laughs>
Hani ped, regle olmadığım halde pedle dolaştım. E, ama hani ondan sonra yani bu büyüme isteği var galiba ya içimde. O zamanlar da hani ruj alır, çalar, sürerdim. İşte ne bileyim saçma sapan makyaj malzemeleri kullanırdım falan. Ee, böyle kendimi olduğumdan büyük göstermeye <laughs> çalıştığım bir dönem oldu. Ama hala mesela değişik olan hep böyle annemin şeyleri bana böyle değişik gelir yani. Böyle bir gidip mutlaka hani hiçbir ihtiyacım yoksa da karıştırma gereksinimi duyarım yani. Ama bu gerçekten yazılı olmayan bir kural bence.
Evet.
Ama artık belki biraz değişmiş olabilir. Benim senden çaldıklarımı sen benden geri çalıyor olabilirsin artık.
<laughs> Evet, artık biraz anne, annem de benimkileri karıştırıyor.
Evet.
Artık biraz devran döndü gibi oldu.
Evet.
Eee, tabii ki de karıştırıyordum. Eee, şu anda da hatta mutlu oluyorum. O benim artık eşyalarımı, makyaj malzemelerimi falan karıştırmaya başlıyor. Eee, şöyle, evet, ben de çok fazla olduğu için genelde o artık benden alıyor.
Sen de çok rahat.
Herhangi bir makyaj alışverişi falan yapmıyor. Eee, önceden de küçükken, eee, aynı şekilde böyle bir büyüme isteği, böyle bir kadınsılık, neden bilmiyorum. Pembe bir rujum vardı hatta sürekli onu falan sürüyordum böyle.
Hı hı. Bütün yüzüne sıvamıştı.
Küçüklük fotoğrafım var sende.
Hı hı.
Şey, şurama kadar falan böyle kırmızı rujlu olan. Öyle yani çok seviyordum. Hala da mesela annemin kıyafetleri çok daha cazip geliyor. Belki çok daha temiz ve ütüler, ütülü bir şekilde durduğu içindir bilmiyorum. Onun kıyafetlerine falan hala bakıyorum böyle. Öyle yani. Genel herkeste olan bir şey bence bu.
Ben annemin fazla eşyalarını kullanmadım ama yine Melis benimkileri biraz kurcalar. Merak eder.
Küçükken ablamla falan bayağı kurcalıyorduk.
Evet, kurcalıyordunuz. Yani olabilecek şeyler.
Bütün rujlarını kırmıştım yani.
Evet, bütün rujlarımı kırıyordu.
Anlat bunları.
Makyaj malzemelerini özellikle. Zaten belliydi böyle olacağı. <laughs> Çok kullanırdı. Şimdi ben onunkileri kurcalıyorum. Çünkü onda daha fazla var kaynak.
<laughs> Oo, biraz geçmişe gideceğiz. <laughs>
Şimdi bakalım, biraz B on ikiye ihtiyaç var.
Birileri biraz geç, birileri zamanda yolculuk yapacak.
<laughs> Evet. Dinozor devrine geri dönmek zorundayız.
<laughs> Ben, e, İlk regl olduğumda tabii ki çok heyecanlıydım. Her şeyi annem, e, tüm detaylarıyla biliyordu ama işin kötüsü ne biliyor musunuz? Ben her şeyi tüm detaylarıyla anlatmayı seven biriyim. <laughs> Yani gerçekten hani en son annen, annen bile olsa hani, hani seni doğuran kişi bile olsa bazı detayları bilmek istemeyebilir. <laughs> Ama ben veririm o detayı ona. Ha, bu her konuda vardır yani bizim aramızda. Hani hala gerçekten bu gerekli bir bilgi miydi sence yani?
<chuckles> Bunu da bilmek zorunda mıydım?
<laughs> Bunu bilmek zorunda değildim falan dediği de oluyor yani. Ama hayır, bilmekte zarar yok. Söylerim. O zaman da demek ki, e, hep o zamandan da varmış yani. Hani her şeyi anlattım. Her şeyi. Bir de yani hani ben, e, öyle şeylerden çekinmem de hani, e, regli konuşmaktır, onu bunu konuşmaktır. Ben de böyle çok da, e, kötü bir his, his uyandırmıyor karşımdakinin bilmesi. O yüzden özellikle bir de annem olunca her şeyi tüm detaylarıyla o anda başıma gelecekleri de annemden öğrendiğim için gayet, e, net ve açıktım.
<chuckles> Benim annem, eee, son derece, eee, bu konularda, eee, açık bir kadın. Ya, her konuda çok açık bir kadın ama regl konusunda da benim Ala'ya ve Tarık'a verdiğim bilgilerin aynısını da annem bana vermişti. E, dolayısıyla evet, çok zaman önceydi ama vermişti.
<chuckles>
Ve ben de çok hazırlıklıydım regl olmadan önce. Ne geleceğini biliyordum, ne hissedeceğimi biliyordum. Dolayısıyla hiç bu konuda tereddüt etmedim. Hatırlıyorum, okuldaydım. O benmişim.
Ben de ya.
Hatırlıyorum, o ben okuldaydım. Sonra, e, eve döndüğüm zaman anneme söylemiştim. Ee, annem de Aa, beklediğimiz bir şeydi, işte harika bir şey demişti. Dolayısıyla, e, hiç bu konuda, e, kötü bir hissim yok. E, sorun yaşamadım.
Sorun yaşamadım.
Kızlarıma da annemin bana davrandığı gibi davrandım. Bu da çok en normalinin bu olduğunu düşünüyorum.
Bizim dönemimizde böyle hani lisedeyken yani artık kızlar sürekli konuşmaya başlamıştı hani. Onun böyle bir dönemi oluyor ve herkes aynı, yani benzer zamanlarda oluyor zaten. İşte ben oldum sen hala olmadın mı ya falan filan, artık kendimi böyle afacan küçük kızlar gibi <laughs> hissediyordum. Zaten boyum falan da kısaydı, böyle daha böyle çelimsiz bir tiptim. İşte artık böyle şey gibi geliyordu hani olmak, hani büyümek falan. O yüzden, e, olduktan sonra öyle bir his gelmişti gerçekten ya. Hemen gidip böyle şey yapmıştım. E, sınıftakilere falan söylemiştim. Hemen direkt anneme de söylemiştim zaten. Aynı, o an evdeydim. Buna çok sevinmiştim. Okulda falan olmadığıma sevinmiştim. Çünkü biraz daha gerginlik yaşayabilirdim. Paylaşmıştım. E, o da zaten gayet doğal bir şekilde karşılamıştı. E, ben birazcık daha tabii sevinmiştim. Annem gayet sakindi yani çok normal bir şeydi falan. Öyle bu şekilde oldu.
Benim annem pek bahsetmemişti bana bu konudan. Ee, ben e, lise dönemindeydi ilk reglim. Ee, anneme bahsettiğimde gayet iyi, normal karşıladı beni.
Bunun normal olabileceğini yardımcı oldu bana o konuda. O şekilde hallettik. Çok böyle ahım şahım bir şey yaşamadım yani <laughs> açıkçası. Çocuklarım olduğunda ama ben onlara daha yakındım.
Doğum yüzünden.
Bana daha kolay anlatabiliyordular bu olayı. Her ikisi de sıkıntı yaşamadı. Benim yaşadığım bazı sıkıntıları yaşamadı. Onlar daha biraz şanslıydılar.
Gençlerin makyaj modasını garip bulmamın imkanı yok çünkü bu işin içindeyim. E, stüdyomuz var. Dolayısıyla e, son derece normal buluyorum ve çağa ayak uydurmaya çalışıyorum. Her sabah gelip makyajımı yaptırıyorum, yapıyorum. E, bizim zamanımızda şimdiki malzemelerin yüzde biri yoktu. E, yurt dışına çıkarsak ancak e, malzeme alabiliyorduk. Veya e, çok belli bir başlı dükkanlar vardı. Onlar da bu zamanın markaları gibi değil tabii. Oradan gider bir kalem, bir far, bir ruj alırdık. Ama şimdi son derece haklı buluyorum. Değişimleri takip ediyorum, e, modayı takip ediyorum. Olabilecek şeyleri yaşıma uydurarak kendime adapte etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla son derece harika bir moda, son derece güzel bir gidiş.
Bir de çok fazla seçenek var tabii.
Hı hı.
Kesinlikle çok fazla seçenek var.
Evet.
Ee, insanın bu bilgiye sahip olup, bu da bir eğitim şekli esasında. Makyaj malzemesinden anlamak, nereye ne sürüleceğini bilmek. Bunlar da başka bir eğitimin başka bir e, süreci.
Bu yetenek tabii ki.
Dolayısıyla son derece haklı bir e, soru ve son derece haklı bir sektör.
Sektör.
<laughs> Evet.
Şu zamandaki makyaj da bazen annemin zamandaki makyaja evrilebiliyor. Ee, birazcık geriye dönüş oluyor. İşte ne bileyim, e, o çok dramatik, e, gözler, ne bileyim çok böyle çerçeveli dudaklar falan zaman zaman moda oluyor. Ee, ne bileyim bu işte, e, şeyleri, benleri seviyoruz. Kimi zaman yapay şeyler yapıyoruz yüzümüze falan. Olmayacak şeyler yapıyoruz. <laughs> Hani yani evet, ya onu çok yapıyorum.
Sana çok yakışıyor ama çerçeveleme dudağı yapıyorsun sen.
Ben tabii işte makyaj stüdyom olduğu için, e, takip etmeye çalışıyorum elimden gelince ama benim böyle bir yeteneğim yok yani Melis gibi. Hani ben fırçalarla öyle aram hiç değil. Ben sadece, e, çok ilgi duyduğum bir alanda, e, a-, yani çok ilgi duyduğum bir sektörün içinde olmak istediğim için bu işi yapıyorum ama yapanlara da bayağı saygı duyuyorum. Çünkü hep kendini değiştiren ve, e, sürekli takip etmek zorunda olduğunuz ve hep yakalamak zorunda olduğunuz bir alan. E, o yüzden annemler de eğer ayak uyduramıyorsa bu çok şey değil, garip bir şey değil. Çünkü her gün değişen, e, yeni trendler geliyor. İşte yani bir gün çerçeveliyorsun dudağını, ertesi gün ıy diyor. Yani hani geçmiş aslında onun modası, ben yeni yakalamışım falan. E, ama tabii mecburen artık Her şeyi takip edip yüzüme yaptırmak zorunda kalıyorum bir noktada insanlar da görsün diye. Ama tabii annelerimizin zamanındaki işte o, e, alternatif al-, e, azlığı nedeniyle işte çok fazla tercih şansın yok. Yani çok fazla seçenekleri olmadığı için bir rujla allık da yapmak zorunda kalabiliyorlardı. E, ama biz şimdi yani bir allıktan farklı şey, şekillere girmiş milyonlarca ürün çıkarabiliyoruz hani.
Biz çilekle dudak boyadığımız zamanları biliriz esasında. Öyle bir zamanımız vardı yani. Yani dudaklar kırmızı gözüksün diye falan.
Yani, e,
Öyle bir de zaman geçirdik.
Vişneyle falan olabilir aynen.
neler, neler atlatmışsınız vallahi.
O zaman yer küre daha
Yoktu o kadar tabii.
Tint işte.
sertleşmemişti yani.
<chuckles>
<laughs> Öyle bir zaman.
İşte biz de böyle görüyorsunuz işte rujlar içinde yüzüyoruz.
Çok iyi. Şimdi çok iyi.
Aynen.
Aynen. Önce öyle değildi tabii ki. Evet, ben de Ala'ya katılıyorum. Rujdan allıklar yapıyorduk. Her şey çok bol değildi. Mesela, e, ilk evlendiğimiz zaman kaşlarımız alınıyordu. Saçlara böyle sarı balyajlar.
İncecik kaşlar oluyor.
Evet. <chuckles> Kaşlar inceliyor.
İlk defa o zaman mı almışlardı kaşı?
Evet, ilk defa o zaman alınmıştı. Yani annemin çok makyaj malzemeleri yoktu. O çünkü makyaj yapmayan bir kadındı. Ee, ama biz meraklıydık tabii. Onun gibi değildim ben. Melis de benden daha meraklı.
Mavi far sürmüşler sana şeyde gelin makyajında.
Evet, mavi.
<laughs>
Aynen, kıpkırmızı pembe bir ruj.
<chuckles> Aha, evet, dudaklar belirgin olacaktı tabii, pembe veya
Çok da
Saçın burası böyle
kırmızı.
yakışmıştır bence.
Evet, saçlar tabii, evet, o zaman öyle modaydı.
kabartılmış şurası.
Ama şimdi çok daha iyi her şey. Tabii her kesim için aynı mı bilmiyorum ama her şey daha bol, daha güzel. Daha kolay ulaşılabiliyor.
Zaten ne yakışıyorsa ya kendine.
Bizim zamanımızda öyle değildi.
Ee, ben makyaj yapmayı se-, çok seviyorum. Ala da makyaj alışverişi yapmayı falan çok <laughs> seviyor. Hatta ona sorduğum, işte yurt dışına çıktığı dönemlerde falan sorduğum birkaç makyaj malzemesi de olmuştu. O ya, sen yaptırmayı seviyorsun bence makyaj.
Evet, ben yapmayı beceremiyorum o kadar.
Aynen. Ben de yapmayı, başkalarına yapmayı falan çok seviyorum. Birinin yüzüne bakınca direkt hani gördüğüm şey şey oluyor yani. Aynı zamanda makyaj artisti olduğum için aslında şunu şöyle eyeliner çok iyi gider falan. Hala ben o dramatik makyajları çok seviyorum. O Türkan Şoray'ın makyajları gibi işte cut crease'leri falan. Ee, annemin makyajına baktığımda da işte gelin makyajına falan o mavi far falan ne kadar aslında ya ne kadar işte komik böyle far mı sürülür desek de şu an mesela gök mavisi işte böyle masmavi farlar tekrar moda oldu. Ee, yapıyorlar ve bence yakışıyor da. Hatta daha geçen hafta falan kendime sürdüm. İşte moda çok değişen bir şey olduğu için yani makyaj modası da anlayamıyorsun, bilemiyorsun. Kaş da aynı şekilde. Kaşı daha bundan birkaç ay önce çok böyle şekilli sevilirken şu an çok daha işte dağınık kaşlar falan moda.
Hmm.
Böyle değişiyor ve ben de zaten değişime aşık bir insan olduğum için bayılıyorum yani böyle olmasına.
Bir tane öyle bir anım var. O da daha böyle ilk işte, e, tecrübesizliğim mi diyeyim artık bilmiyorum. İşte A V M dedik malum <laughs> kaza başıma geldi. E, sonrasında işte annem zaten yine yanımdaydı. Annemle birlikte babam, yani iyi ki ikisi var. Çünkü gerçekten her zaman yanımda olduklarını bilmek çok böyle rahatlatıcı bir şey. O an işte ikisi birlikte gidip, e, evden bana böyle hırka getirmişlerdi. Ben bu şekilde öyle durmuştum işte, e, getirmelerini beklemiştim. Biraz utanmıştım falan ama işte sonradan, e, çok normal bir şey olduğunu bana anlatmışlardı, söylemişlerdi zaten. Birlikte işte bana bir <laughs> hırka getirdiler. Bu şekilde bir anım olmuştu.
Ben kızıma regle ilgili önerdiğim, alerjik olmayan, kendim de deneyimlediğim bir ped önerdim. Ve en güzel benim anım da bu konuyla ilgili burada bu videoda yer almak oldu. Ben kızıma önerdiğim pedin videosunda rol alacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim. Burada bulunmak da benim en güzel anılarımdan birisi oldu.
Ee, dediğiniz gibi molped bizim her zaman hayatımızdaydı. Ee, annemle zamanında bu işte ilk regl olduğum zaman hangi pedi seçmem konusunda bana çok destek olmuştur. Benim muhtemelen, e, anılarımız aynı annemle unutamadığımız anılarımız. Çünkü benim ilk regl olduğum gün eve girdiğimde hani tüm o hormonal, e, yoğunluğumla beraber eve bir girdim. Wow falan böyle kısırlar. <laughs> İşte neyse işte, e, enteresan bir ortam böyle hani, e, bir gün yapılıyor falan. Zaten hani annemlere de bahane olsun yani yemek içmek için. Orada da beni kullanmışlar sağ olsunlar. İşte Ala'nın reglisini kutluyoruz. Hani aslında o regli şöyle düşünmek lazım. Hani regli gibi değil de artık aslında gö-, hani çok daha, e, değişik, e, hem hormonal olarak hem de hayatta alacağın kararlar açısından bu senin belli bir yaşa geldiğini gösteren bir olay. O yüzden de artık hayata atılma vaktin partisiydi bizim için. Ee, o çok da regliye <laughs> bağlamamak lazım bir noktada. Ama benim her zaman, e, ped konusunda, e, hassasiyetim çok yüksek olmuştur. Yani ben molped benim hayatımda belki dediğiniz gibi hep vardı. Annemin bana önerdiği peddi. Ve, e, şimdi gerçekten geldik ve Molped'in bir videosunda bunları anlatma şansı yakaladık. E, aynı zamanda, e, molped yeni bir ped çıkardı Super Night isminde. E, bu ilk bariyerli ped. Bu ne demek biliyor musunuz? Benim gerçekten çok problem ettiğim, e, yani çok hassasiyet duyduğum, e, bir konu. E, bariyerli olması ve hiç sızdırmaması. E, yani artık hem gece hem gündüz, e, hiç sızıntısız çok kolay bir şekilde reglimi, e, geçirebiliyorum. E, çok benim için her zaman kolaydı Molped'de. Şimdi çok daha kolay oldu. Evet, Regl Talks videomuzun sonuna geldik. E, umarım siz keyif almışsınızdır annelerimize çektiğimiz bu videodan. Ben çok keyif aldım çünkü çok uzun zamandır, e, annemle galiba bunları konuşmuyorduk. İyi oldu. Güzel oldu. <laughs> Ee, annemle bir videoda yer almak, e, sizlerle birlikte olmak da çok güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, lütfen Dünya Tek Biz İkimiz kanalına abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun başında bahsettiğim çekilişe de katılmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.